Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugün insanın fıtratının değiştirilmesiyle ilgili bunun üzerine biraz duracağız. Şimdi malum olan o ki şeytan insanın dostu değil, insanın, şeytan insanın düşmanıdır. Ki Allahu Teala birçok ayet-i kerimede bizleri şeytandan sakındırmak için bizleri uyarmaktadır. Şöyle diyor: Eşşeytanu aduvvun lekum fettehizuhu aduvva. Şeytan sizin düşmanınız, siz de ona düşmanlık besleyin, ona düşman edin. Başka bir ayette inne şeytana kana lil insani aduvvun mubin. Şüphesiz şeytan insana apaçık bir düşmandır. Kur'an-ı Kerim'de bunun gibi birçok ayet-i kerimede Allahu Teala insanı şeytandan uyarmaktadır. Şeytanı Allahu Teala onu cennetten kovduktan sonra ve onu lanetledikten sonra şeytan hıncını insanoğlundan alması için şu şekilde Allahu Teala'ya şey etti, söyledi. Ne dedi? İnsanları ben onları yoldan saptıracağım. لَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ. Onların, ben onları Allah'ın yaratıklarını değiştirmek için onlara emir buyuracağım. Şimdi birileri bu nasıl olur der. Bunun üzerine biraz duracağız. Tabii ki bu apaçık şeytanın insan için kurmuş olduğu tuzaktır. Bunu nasıl yapıyor şeytan? Ee, insanlara nasıl bunu emredip sonra insanlar bu emri emri vaki olarak bulup bunun üzerine yoğunlaşıp e, onları e, bu yolda sapıklığa neden olmaktadır. Şimdi bugün bildiğiniz gibi birçok değiştirmeler oluyor. Geçmişte bu değişim biraz şekli ol, olmuştu. Yani birisi Allahu Teala'nın yarattığı bir e, sureti değiştiriyor.
Yani veya şimdi işte değişik değişik şekillere girdirerek insanın şeklini değiştirmeye çalışıyor. Veya en azından bazıları bunu her ne kadar e, güzellik olarak algılasa da bu İslam'a göre e, caiz değildir. Birileri kaşlarını e, çektiriyor. Özellikle kadınlar bunu yapıyor. Kaşlarını çektiriyor ve kaşlarının tam yerine bir çizgi çiziyor. Bu Allah'ın yaratıklarını, Allah'ın yarattığını de, düpedüz değiştirmedir. Onun için bunlar haramdır. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu değişimlerden birisi de e, dövme yaptırmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la'anallahu el-vaşime vel-müstevşime. Yani bu dövme yapan da yaptıran da e, Allahu Teala onu lanetler. Yani bugün dövme yapan da lanetin içerisine girmiştir. Dövme yaptıran da aynı şekilde. Yani yapan da yaptıran da e, aynı haramın içerisine girerek o lanetin içerisine girmiştir. E, başka bir husus ve bu daha çok şimdiki e, yeni maalesef tek dişi kalmış canavar medeniyetin, medeniyetin çıkarmış olduğu e, yeni bir e, sapma, sapıtma meselesi, o da insanların kendi cinsiyetlerini değiştirme. Bu yani düpedüz şeytani iştir. Şimdi Allahu Teala'nın e, yarattığından daha güzel bir yaratık olamaz. Allahu Teala'nın vermiş olduğu şeyden daha güzel olamaz. Yani şimdi Allahu Teala bir bir erkeği yaratmış, erkek olarak yaratmış. Şimdi şeytanın kolları, şeytanın kolları. Tabii şeytan aslında şimdi biraz emekliye çekilmiş, şeytan olan insanlar onun yerine çalışıyor. Fakat o sadece emir veriyor. Onlar da emirlerini uyguluyor. Ne yapıyorlar? Bu erkeklerin cinsiyetini birilerinin aklına giriyor ve diyor ki senin şeye daha meyillisin. İşte sen söyle, kadın olmaya daha meyillisin ve gençleri e, ameliyat yapıp onları neye dönüştürmeye çalışıyorlar? E, kadına dönüştürmeye çalışıyorlar. Tabii ki bu haramdır. Bu işte tedavili bir ameliyat olma vasfı hiç yoktur bunda.
Yani şimdi ilaç olarak bir hastalıktan tedavi olabiliriz. Ama bu insanların cinsiyetlerini değiştirmek, bu kesinlikle bir hastalık değildir. Bu tamamıyla insanın Allahu Teala yarattığı fıtratı tamamıyla değiştirmektir. Bu haramdır. Bunu yapan tüm kim varsa bu haramlığa iştirak etmiş olur. Şimdi bir erkeği gelip onun işte uzu, uzuvlarını, cinsi uzunu, uzuvlarını, onları kadın uzuvları yapmak ve işte göğsünü şişirmek için belli iğneleri vurmak, bunlar tamamıyla Allahu Teala'nın yasaklamış olduğu ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dili üzerine lanetlenen insanlardır. Dolayısıyla kardeşlerim, bugün toplumda o kadar problem olmuş ki insanlar artık dillerine bakmaz oldular. İnsanlar Kur'anlarına bakmaz oldular. İnsanlar sanki başıboş olarak yaratılmış, hiçbir böyle e, Rableri sanki yokmuş, e, şunun bunun söyledikleriyle amel ediyorlar. Ve zaten benim üzüldüğüm tarafta bu ameliyatları yapan doktorlar. Ve diğer taraftan da eğer bunu devlet eliyle, yani bunun ücretsiz bir ameliyat olarak devlet buna imza atarsa, devlet de bunun vebali altında kalır. Çünkü bu bir münkerdir. Bu insanların Allah'ın yaratmış olduğu fıtratı değiş, düpedüz değiştirmektir. Ee, Allahu Teala'ya karşı bir savaş açmaktır. Dolayısıyla devlet bunun önüne e, set çekip buna mani olması devlet üzerine e, görevdir. E, peki bunlar bazen e, insanlar sapıtır. Allah nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Lut kavminin hikayesini, Lut kavminin kıssasını bizlere öğüt olarak sunmuştur. Ve oradaki Lut kavmi, onlar artık cinsi münasebetlerini kadınlarla değil de erkeklerle yapmaya başlamışlardır ve kadınlara artık e, yaklaşmaz olmuşlar. Dolayısıyla Allahu Teala öyle bir lanetledi ki ve Cebrail aleyhisselam geldi ve kanadını e, onların e, bu durduğu yerin e, altına e, geçirdi ve onları yüksek gökyüzlerine yükselterek ta yükseklerden onları aşırıp helak etti. Üzerlerine de taş yağdırdı. İşte bu şekilde e, helak olunan bir kavmin bir daha onların e, yapmış olduğu sapıklıklara dönmek, bunlar gerçekten Kur'an ve imanın tamamıyla ortadan kalktığının bir işareti, bir imaretidir. Dolayısıyla herkes bulunduğu yeri e, ıslah etmekle mecburdur. Niye? Çünkü eğer Müslümansan gördüğün yanlışlığı tasihih edeceksin. Gördüğün eğri büğrülüğü düzelteceksin. Biz insanlığı mamur etmek için bu dünyada varız. Hayvanlar gibi yiyip içmek, yan yatmak için değildir. Bir insanlık dünyası olması için Müslüman bu dünyada yaşamalıdır. Ki bu düzeltme anında yaptığın tüm çabalar Allah katında senin için ibadet yazılır. İbadet sadece seccade üzerine durup namaz kılmak veya oruç tutmak veya hacca gitmek veya zekat vermek değildir. İbadet Allah'ın tüm, tüm emir ve yasaklarını yerine getirip dünyadan ve yeryüzünden fesadın bitirilmesi için e, çaba gösterilip o e, alanda tüm e, enerjini e, harcamaktır demek. Onun için kardeşlerim, bu cinsiyet değiştirmeler tamamıyla İslam'a karşıdır, tamamıyla insanlığa karşıdır, tamamıyla insanın fıtratının değiştirilmesidir. Onun için elimizden gelen her şeyi bu melaneti durdurmak için çaba harcamalıyız. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.